Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aşk Hayatıma Kim Geliyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki bunların kolektif açılımlar olduğunu unutmadan dinlemenizi sizden rica edeceğim. Şimdi dilerseniz ilk olarak şöyle bir harflerden başlayalım. beş tane harf seçelim arkadaşlar. İsim ve soy isminde olabilecek harflere şöyle bir bakalım. Yabancı harf gelirse ki evet, hayatınıza yabancı biri gelebilir. Ama yine de ben onun yerine tekrardan bir e, Türk alfabesinden harf seçeceğim. İlk harfimiz Fatsa'nın F'si, Van'ın V'si şöyle, Manisa'nın M'si, sesli harf gelmiyor, Samsun'un S'si, son harfimiz Jandarma'nın J'si. Ben bunu yerine bir tane daha seçeceğim. Ceyhan'ın C'si arkadaşlar. Jandarma, Ceyhan, Manisa, Samsun, Van, Fatsa harflerimiz. Şimdi önce şu aşkla ilgili şu destemizi bir bakalım bakalım. Aşk hayatıma kim geliyor? Tamam. Şimdi arkadaşlar bu aşkla ilgili size destenin tavsiyelerine bakacak olursak ilk tavsiyesi diyor ki sağlıklı sınırlar koyun. Yani sağlıklı sınırlar nedir arkadaşlar? Ne karşınızdaki kişiyi irite edecek ya da kaçıracak kadar tabii ki baktınız sizi seviyor, hoşlanıyor. Sizin de aslında onun da gönlünüz var ama hani sırf naz yapmak için yapmak çok ya da aşırı güvensizlik. Böyle değil ama tamamen her, her anında kendinizi açmak da değil. Bir şekilde bu kişiyle ilgili karşınıza çıktığı takdirde ya da hayatınıza geldiği takdirde sağlıklı sınırları koymanızda fayda olduğunu söylüyor kartlar size arkadaşlar. İkinci enerjiye bakacak olursak da yavaş ve istikrarlı git diyor. Eğer diyor bu ilişkiyle ilgili acele etmezsen, haldır huldur hareket etmezsen, bir şekilde sindirerek, iyi düşünerek, kendinden de şartlardan da karşındaki kişiden de evet emin olurken, olursan tabii ki ondan sonra harekete geç. Ama ilk kartta dediğim gibi işte bu süreyi tutturmakta önemli olan durum arkadaşlar. Bu dengeyi sağlayabilmekte. Ama yine de acele etmeden iyi düşünerek e, tavır almanı sana söylüyor kartlar. Sağlıklı sınırlar aynı zamanda şu da olabilir arkadaşlar. Karşındaki kişi hayatında neye karışabilecek, neye karışamayacak. Bu olabilir. Aynı zamanda da örnek veriyorum. Aileni, eşini, dostunu, arkadaşlarını çok fazlasıyla belki de ilişkiye müdahale etmek gibi durumları olabilir. İşte burada da yine sağlıklı sınırları koruman lazım. İster karşındaki partner adayına, isterseniz dediğim gibi aileniz, arkadaşlarınız, bu kişileri de nerede durması gerektiğini özellikle bu ilişkiyle ilgili hatırlatmanızda fayda olduğunu söylüyor e, kartlar size arkadaşlar. Yani şöyle şunları şöyle bir koyalım. Şimdi bakalım bakalım. Şöyle burcuna vesaireye bakalım arkadaşlar. Karakteristik özellikleri neler olabilir ona bakalım. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi karşınızdaki kişinin ilk kartına bakacak olursak şunları başka bir yere koyayım. Değnek beşlisi kartıyla başlıyoruz. Önce şöyle bir burçlara bakayım. Toprak grubu da var açıkçası. Ateş grubu da var ama ağırlıklı olarak değnek grubu arkadaşlar. Yani ateş grubundan, hava grubu da var pardon, ama ağırlıklı olarak değnek enerjisi var. Hayatınıza gelecek olan kişinin durumuna baktığım zaman yani aslan, yay ya da koç burcu olabilir ya da yükselen ay ya da Venüs burcu, bu burçlardan bir tanesi olabilir ağırlıklı olarak chartında sevgili arkadaşlar. Ateş grubu enerjisi ama onun, dediğim gibi onun dışında kılıç enerjisiyle hava, yani kılıç ve hava enerjisi de ve toprak enerjisi de var gibi gözüküyor. Şimdi ilk kartında arkadaşlar biraz açıkçası esmer ya da buğday tenli ya da esmere yakın olabilir ki olmak zorunda değil ama çok fazla açık tenli bir kişiyi de görmüyorum. Kumral ortası ve daha devamı olarak da karşımıza çıkabilir. Orta boylu olduğunu görüyorum arkadaşlar. Açıkçası ince yapılı bir karakter olduğunu görüyorum. Yine söylemek gerekirse gözlük kullanıyor olabilir kimilerine göre ya da en azından bir okuma yaparken vesaire ama şart değil. E, aksesuara düşkün biri olabilir. E, spor yapan, yine spor etkinliklerinde seven bir karakter olabilir arkadaşlar. Şimdi ilk kartında değnek beşlisi var. Biraz mücadeleci bir kişi. Kolay kolay uzlaşa, uzlaşabilmeyi beceremeyen bir karakter olabilir. Biraz böyle bir Belki bunu hobi olarak da yapıyor olabilir. Bazı insanlarda vardır öyle. Tartışmayı severler. E, karşıdaki kişinin fikrine zıt gitmeyi severler. Biraz böyle bir argümanlı o ortamları severler. Biraz böyle bir karakter olabilir. Biraz e, zaman zaman kolay sinirlenebilen bir karakter olabilir. E, ama özellikle dediğim gibi biraz böyle bir tartışmacı, biraz muhalefet deriz ya, o tarz bir kişiliği var ve özellikle mücadeleci bir tarafı da var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Yani böyle ben ön plana çıkmalıyım, başarmalıyım, nasıl başaramadım? Bazı insanlar bunu biraz daha bir tık daha kafaya takarlar ya, öyle bir e, enerjisi olabilir karşınızdaki kişinin. İkinci karta bakacak olursak özellikle bu dönem hayatında büyük önemli değişimlerden geçen bir kişi olabilir. Hayatının e, bu döneminde özellikle de hayatınıza girdiği anlarda da belki de o süre zarfından geçiyor olabilir. Büyük dönüm noktalarından, büyük değişimlerden, dönüşümlerden geçen bir hali olabilir e, karşınızdaki kişi şu süre zarfında arkadaşlar. Sanki böyle bir dönüm noktaları üzerinde oturuyor e, şu an için baktığımız zaman. Kendine değer veren bir kişi, özgürlüğüne ve bağımsızlığına açıkçası düşkün bir karakter olarak gözüküyor. Eee baktığımız zaman yani hak ettiği bir şeyi ya da istediği bir şeyi, arzuladığı ya da hak ettiği bir şeyi eğer onu kafaya taktıysa da onun için onu savunan, anlatabiliyor muyum? Onun arkasında duran ve istediğinin peşinden giden bir karakter. Biraz özgür ruhlu bir karakter dediğim gibi. E, sofistike bir tavrı olabilir giyimiyle, kuşamıyla arkadaşlar. Ama daha çok dediğim gibi böyle bir kendi ayakları üzerinde durabilen, bağımsız, çok kolay böyle herkesin fikrine de çok kolay gelmeyen bir kişi olabilir. Bu dönem e, özellikle baktığımız zaman gerçekten hayatında zorlu bir süreçten de geçiyor olabilir bu arada. Karşınızdaki kişi ki kimileriniz için belki de ayrıldığınız ya da ilişkinizin son bulduğu geçmişten gelen bir kişi de olabilir bu arkadaşlar. Ama hayır, yeni biri olanlar için de dediğim gibi bu dönem içerisinde özellikle hayatında sarsıcı, zorlu enerjilerden geçiyor olabilir. Direnç göstermesi gereken bir mücadele sürecinden geçiyor olabilir arkadaşlar. Biraz em, geçmişe dair pişmanlıkları ya da vicdan azaplıkları olan bir karakter olabilir. Özellikle spesifik olarak baktığımız zaman bu dönem içerisinde, ama özellikle daha genelden bakacak olursak arkadaşlar biraz endişeli bir karakter. Yani örnek veriyorum, hayatında bir değişiklik meydana geleceği zaman ya da karar verici, karar vermesi, önemli bir karar vermesi gerektiği zaman Ee, böyle bir çok fazla kafaya takan, çok fazla inciğini cinciğini düşünen, e, karanlık duygulara birazcık, olumsuz duygulara biraz kapılma olasılığı olan, biraz zaman zaman kötümser bakabilen bir kişi olabilir. Dediğim gibi bunu şu anda özelde de yaşıyor olabilir. Yani spesifik olarak zaten dedim ya, kule anından geçiyor olabilir şu anda demiştim. Belki de hayatının en kötü anında bu kişinin karşısına çıkacak olabilirsiniz. Ama genel itibariyle de biraz böyle çok fazla düşünen, inceleyip sık dokuyan, biraz ya şu olursa ya bu olursa gibi biraz böyle bir, dediğim gibi karamsar düşüncelere kapılabilen biri olabilir. Zaman zaman da enerjisinin yönü sürekli değişken bir karakter olabilir arkadaşlar. Yani sabit bir fikirde ya da kararda durmakta zorlanan, bakın durursa isterse onun sonuna kadar arkasına duran ama o karara gelene kadar tabiri caizse daldan dala konan, fikirden fikire atlayan bir karakteri olabilir karşınızdaki kişinin. Aşk hayatım. Kim geliyor? Oy. Oo. Hem ruh eşi hem ikiz alev bağlantısı var arkadaşlar. Birçoğunuz için geçmişinizden gelen biri olma ihtimali var. Açıkçası onu söyleyeyim. Ki kılıç dokuzusu enerjisi yine çıktı. Karakter kısmında da çıkmıştı. Evet. Aşk hayatım. Hmm.
Evet. Şimdi arkadaşlar ilk kartımıza bakacak olursak kupa üçlüsü kartı. Bu kişiyle bir sosyal topluluk içerisinde karşılaşma olasılığınız yüksek. Bir ne bileyim bayi toplantısı, işte bir arkadaş grubuyla bir yerlerde bir şeyler yerken içerken tanıştırılmanız, bir düğünde, dernekte, bir kutlama anında tanışma olasılığınız var gibi gözüküyor. Özellikle bu kişinin hayatınıza girmesiyle birlikte üçüncü kişiler çok etkili olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Üçüncü kişiler aranızı bozmak manasında girmek isteyen karşınızdaki kişinin ya da belki de sizin aklınızı karıştırmak isteyen karşı cinsten kişiler evet olabileceği gibi daha çok böyle işte şöyle söyleyeyim hani dedikodular, anlatabiliyor muyum? E, laf taşımalar, e, ondan sonra bir şekilde belki de kıskançlık, kıskandırılmaya çalışılma vesaire vesaire gibi gibi enerjiler açıkçası ilişki üzerinde etkili olabilir gibi gözüküyor en azından bir süre arkadaşlar. İkinci kartımıza geldiğimiz zaman karşınızdaki kişi bakın sizin ruh eşiniz olarak karşımıza çıkıyor. Derin bir bağlantıyla bağlantı duyacak sizinle ilgili baktığımız zaman. Özellikle ama bu ruh eşi bağlantısı enerjisi en azından ilk etapta yine karşınızdaki kişinin kafasını birazcık karıştırabilir arkadaşlar. Yani belki de hiç beklemediği anda, belki de hayat planı çok farklıyken, bambaşkayken birden hayatınıza girebilirsiniz. Birbirinizin belki ikinizin çok ayrı planları var ama birdenbire karşılaşabilirsiniz. Ya da bu kişi aynı zamanda kiminiz için dediğim gibi küstüğünüz ve şu anda geçmişinizden gelen biri olabilir. Belki birbirinizi unutmak üzere ayrı ayrı yollara gittiniz. Belki tamamen siz de bu kişi hayatınızdan artık çıkması gerekiyor ya da çıktı herhalde diye düşünüp ayrı yönlere doğru yön çizmişken tekrardan birbirinizin hayatına girme olasılığınız ve kafadaki bazı planların bozularak değişmesi gerektiği gibi bir enerji yaşayabilirsiniz. Kimilerinizde de sürpriz bir karşılaşma olabilir. İster geçmişinizden gelsin, ister hayır geçmişinizden gelmeyen, bu hayat içerisinde bir daha ilk defa karşılaştığınız ama her halükarda bir ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişi olsun. Tesadüfler sizi bir araya getirebilir gibi gözüküyor bu kişiyle arkadaşlar. Yani sanki hesapta olmayan enerjiler devreye girecek gibi gözüküyor. Ve bakar mısınız, kupa altılısında birbirlerine bir şey uzatıyorlar. Burada da yine birbirlerine bir şey uzatıyorlar. Tam seçebiliyor musunuz bilmiyorum. Üçüncü kartımız değnek dörtlüsü kartı. Bu kişiyle aranızda hem bir ruh eşi bağlantısı olmakla birlikte aynı zamanda bir ikiz alev enerjisi olacak arkadaşlar. on bir on bir enerjisi olacak. Fakat ki ben buna bir kart seçmek istiyorum.
Hmm. Şimdi şöyle bir şey olabilir. Anne figürü ya da dişil yüksek bir enerji figürü açıkçası ki özellikle partnerinizin hayatındaki belki de başka, şu anda başka bir partner olan kişinin aranıza girmesi ya da iki, ikiniz arasında sıkışıp kalması gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu büyük bir ihtimalle karşınızdaki kişi bunu yaşayacak ama siz de bunu yaşayabilirsiniz. İlişki üzerindeki etken enerji de bu olabilir. En azından taraflardan biri ki ağırlıklı olarak dediğim gibi karşınızdaki kişi olduğunu düşünüyorum. Siz ve belki de size gelene kadarki başka ciddi bir ilişkisi ya da siz ya da annesi, siz ya da ailesi arasında sıkışıp kalabilir. Onun o, o taraftaki o kişi ya da kişiler kıskançlık enerjilerine girebilir. Anlatabiliyor muyum? Onu hani sizinle böyle bir paylaşmak istemeyen bir enerji içerisinde olabilirler ya da karşınızdaki kişi iki kişi arasında dengeyi sağlamakta, e, atıyorum işte sizi uzlaştırmakta vesaire de biraz zorlanma gibi enerjilerde olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi küçük bir kısmınız için de sizin tarafınızdan olabilir. Yani siz ve aileniz, anneniz ve bu kişi arasında kalabilirsiniz. Ya da karşınızdaki kişi ailenize kendini sevdirmekte zorlanabilir gibi gibi gibi. Ama bu özellikle karşımızdaki kişinin, yani kimin hayatından kaynaklanıyorsa e, hayatında da aslında yine anlam teşkil eden bir yeri olan kişi ya da kişiler ve sizin aranızda kalmasıyla ilgili olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın bu kişi sizinle sağlam temelli bir ilişkiye ulaşmak isteyecek. Dediğim gibi bakın burada hani dedikodu, üçüncü kişiler vesaire demiştim ya, işte buradaki o ciddi ilişkinizi ya da ciddi ilişki potansiyelinizi bir şekilde olumsuz olarak etkilemek isteyecek olan insanlar etkili olabilir, gündeme gelebilir. Belki nazar boncuğu taktırmak isteyebilirsiniz. Belki kolay kolay çok insanları işin... Ha, şu anda jetonum düşüyor. İlk kartta ne çıkmıştı? Bakın sağlıklı sınırlar koyun ve burada ne demiştim? Belki de alınacak olan kararlarda arkadaş, aile vesaire onlara nerede dur demesi, denmesi gerektiğini de bilmeniz lazım demiştim hatırlarsanız. Belki de ister o ister siz, belki de her ikiniz birden burada birazcık eğer bu değnek dörtlüsü sağlam temel ilişkisini yaşamak ve buna ulaşmak istiyorsanız burada biraz sınırları çizmekte e, işinizi zorlaştırmaya çalışabilir insanlar ama sizin sınırları çizmeniz lazım arkadaşlar. Bu kişiyle bakın yine dediğim gibi bir kısmınız geçmişte bir bitiş enerjisi yaşamış olabilirsiniz ve hayatınıza tekrardan yeniden başlamak, yeniden bir doğum enerjisi ve bu sefer bir ilişkide metaformoz enerjisiyle birlikte hayatınıza girebilir arkadaşlar. Yani ikinci bir şans, ilişkinin e, yürümemesi durumunun şekil değiştirmesi ve yürümesi üzerine tekrardan deneme isteğiyle birlikte.
Ee, diğer enerjiye bakacak olursak ki ağırlıklı enerjinin olduğunu düşünüyorum. Yeni olabilir bu kişi ama şöyle bir durum söz konusu. Bu kişi hayatınızda hem sizin hem onun hayatında büyük, köklü, önemli değişiklikler getirecek gibi gözüküyor bu ilişki. Bu kişiyle çocuk sahibi olma olasılığınız yüksek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve her şeyden önemlisi ve en genel manasıyla bakacak olursak çok büyük pozitife doğru hayatınızdaki, hayatınızın şu anki olduğu halinden başka bir hale e, bürünmesini sağlayacak bu ilişki arkadaşlar. Biraz açıkçası ciddi bir ilişkiye geçme konusunda aceleci enerjiler devreye girebilir. Ee, anlatabiliyor muyum? Yani acele mi etsek acaba? Hemen karar versek mi? Hemen mi ev çıkmaya başlasak? Hemen mi çocuk yapsak? Hemen mi evlensek gibi bu tarz bir biraz ani ve e, dengesiz davranışlar açıkçası etkili olabilir. Hani böyle bir gaza gelip coşarak vesaire olabilir arkadaşlar baktığımız zaman, ama bu biraz gerçeklikten uzak bir yaklaşım olur. Çünkü ciddi bir ilişki yaşamak demek yine aynı şekilde bakın e, kartlarda ne demişti? Bakın zihninizi akıllıca kullanın, yavaş ve istikrarlı gidin kartı ki burada acele eden, hatta gereksiz yere acele eden bir enerji var. Biraz belki de ilişkiniz çok fazla, haddinden fazla hızlı bir şekilde gelişebilir gibi gözüküyor ya da aceleye getirmek gibi durumlar devreye girebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Özellikle şöyle söyleyebilirim, geçmişinizden gelen biri ise bu, şu anda geçmişe dair pişmanlıkları var, vicdan azaplıkları var, geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu gibi gibi ve bu kişi sizi rüyalarında görüyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu kişinin rüyalarını süslüyorsunuz ama e, baktığımız zaman e, artık rüyalarda kaldığınızı düşünüp şu an için biraz böyle bir karamsar da bakıyor olabilir. Yanınıza yaklaşıp yaklaşmama konusunda tereddüt içerisinde bulunabilir. Ağırlıklı olarak eğer yeni bir kişi olduğu üzerinden de gidecek olursak bu kişi sizi gerçekten e, kafaya takacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani ve bu kafaya tak biraz kendini ilk etapta yetersiz hissedebilir. Biraz kendisini sıkışmış bir enerjide hissedebilir. Sadece rüyalarda sizi bir süre yaşama enerjisini yaşayabilir. Anlatabiliyor muyum? Hani açılmadan önce, bir harekette, eylemde bulunmadan önce ya da eğer özellikle kadın olan tarafsa hayatınıza gelecek olan kişi niye açılmıyor, neden ilerlemiyor vesaire diye zaman zaman böyle bir ay onu çok özlüyorum, ay onun olmak istiyorum gibi rüyalarını süsleme gibi bir enerji hissedilebilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, burcunu söyledim. Dediğim gibi ağırlıklı olarak ateş grubundan ki hava ve tılsım enerjisi de var. Harfleri söyledim. Karşılaşma biçimlerinizin nasıl olabileceğini, olayların nasıl gelişebileceğini de ve tavsiyeleri de söyledim arkadaşlar. Umarım her şey tabii ki gönlünüzce olur diyorum. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tabii ki dediğim gibi her zamanki gibi sabahlık açılım diyelim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.